Yarın Güncel'de bugün konuğumuz Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Genel Temsilcisi Gülsüm Kav. Gülsüm merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk Çağdaş. Merhaba herkese.
Şimdi bugün bu e, Cumhur İttifakı'nın e, büründüğü kadın düşmanı pozisyonu konuşacağız. Tabii iktidarın oyları düşüyor durumda ve bunu toparlamak için e, en ufak bir oyu bile önemsiyor, hesaplıyor durumdalar. Ama bunun için de e, tehlikeli bir ittifaka doğru yönelmiş durumdalar.
Hı hı.
Yani kadın düşmanı, e, daha böyle ortaçağ zihniyetli kimi partilerle işbirliği yapar hale geldiler.
Evet.
Genel olarak nasıl değerlendiriyorsun e, Gülsüm durumu?
E, şuradan başlamak istiyorum. E, burada e, biraz gidişatta e, iktidarın elindeki hani bütün olumlu durumlar tükenmiş durumda. En son ekonomik kriz yaşanıyor ve bildiğimiz üzere işte yüzde yüzün üzerinde e, işte bir beslenme, barınma, temel ihtiyaçların karşılanması e, zamlanıyor. Tam böyle bir kriz zamanındayken üzerine depremle birlikte yani bu iktidarın başarısızlığı, ülkeyi yönetmekteki başarısızlığı ve ağırlaşan sorunlar tam olarak ortaya çıktı ve elinde yani e, kalmayanların e, e, ve çaresizliğinin bir sonucu olarak da söylediğin gibi yani e, oy hesapları yapıyor, başka işte oy potansiyelleri arıyor. E, bir bu mecburiyetinden ve çaresizliğinden dolayı böyle bir gidişatın olduğunu düşünüyorum. İki, e, bu aslında bizim yani Türkiye'de daha özel e, işte depremi yaşadık, ağır bir yıkım yaşadık, yirmi yıldır son derece işte yönetimde başarısız, iflas etmiş ve kadın düşmanlığı da yeni başlamadı. Uzun bir zamandır böyle adımlar atan bir iktidar da yaşıyoruz ama dünyada da benzer örnekleri var ve bunu ben biraz şöyle de görmek gerektiğini düşünüyorum. Ee, elde hani toplumun, yurttaşların e, böyle olumlu bularak rıza göstereceği hani e, bir şey kalmadığı için olumluluk, yani kapitalizmde bir sistem olarak da e, ve bazı rejimlerde özellikle de e, bütün olumlu şeyler tükendiği için e, bütün bu krizi zaten insanı insan gibi yaşatmakta ne kadar başarısız olduğunu apaçık pandemiyle, iklim felaketleriyle gördüğümüz, ekonomik krizle gördüğümüz sistemin bir arayışının sonucu da dine en hani e, köklü, arkaik e, duruma e, yaslanmayı biz bazı başka ülkelerde de görüyoruz.
Hı hı.
Bir tane e, İsveç'te enstitü demokrasilerin sağlığını ölçen bir e, geniş veri taraması yapmış Çağdaş.
Bu kapsamlı bir veri setine dayanarak işte bunun sadece hani Türkiye'de listede baş sıralarda ama Hindistan, Salvador, Macaristan, yani seçime dayalı otokrasiye giden ülkeler olarak e, ölçüyor ve bir nokta dört milyar insanın işte nüfusun, dünya nüfusunun demokrasiden uzaklaşmakta olduğunu, daha kötü otokratik, muhafazakar ve kadın düşmanı rejimlere gitmekte olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E bunun örneklerini işte bazen kendileri kadın olsa bile ırkçılıkla e, hani beslenen kadın liderleri de görüyoruz İtalya'da olduğu gibi.
Hı hı.
Macaristan'a son derece örnek alıyor zaten Türkiye. Dolayısıyla demek istiyorum ki hem ekonomik sistemin getirdiği bir çaresizlikle e, dine ve böyle arkaik ve modern dışı söylediğim gibi orta çağa yaslanma, e, Türkiye bizim e, seçimlere doğru giderken de A K P'nin tükenmişliği sonucu böyle ittifaklar arayışını görüyoruz e, ve tabii ki çok tehlikeli, e, elbette ki tehlikeli ama burada şunu da hemen söylemek isterim. Yani dünyada da hani birçok e, nüfus için böyle bir potansiyel tehlike var. Bunun karşıtı işte çelişkiler de var. İran'da var yani ve başka bazı ülkelerde örneğin feminist dış politikada bile e, şey resmi karar alındığını da görüyoruz. Böyle buna dış politikada resmi olarak feminist dış politikaya geçiyoruz diyenler de var. Yani yüzyılımızın geldiği evrede de orta çağa dönmek o kadar kolay değil demek istiyorum Çağdaş.
Evet, bu tabii yeni değil. Senin de dediğin gibi e, mesela işte geçtiğimiz yıllarda İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekilmişti. E, şimdi sıra yani A K P içindeki kadınların büyük itirazlarına rağmen, hatta öyle ki Özlem Zengin bir lince uğradı e, kendi camiasından e, ve bakan e, bir bakan yani Derya Yanık aynı şekilde e, buna rağmen e, bu ısrarını sürdürdü.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü burada bir oy potansiyeli görüyor ve dediğin gibi e, siyaseti din üzerinden yürütmek olarak e, iyice bu yöne doğru kaymaya başlıyor iktidar.
Hı hı.
E, bu açıdan e, tablo bu şekilde. E, ama burada kadınların mücadelesi e, çok önem taşıyor. E, bu açıdan neler söylersin? Yani kadınların bunu e, durdurma gücü ve bunu e, kamuoyunun itirazına yükseltme gücünün de ne kadar önemli olduğunu gördük aslında son süreçte.
Evet, çok haklısın. Bunun hani, e, başka da yolu yok. E, Çağdaş, şimdi bir programlarına baktığımızda Gökçer Tahincioğlu yazmıştı, e, daha detay detay yazmış ama kabaca ben şöyle söyleyeyim. Şimdi e, İstanbul Sözleşmesi'nden çekildikten sonra e, elde kalan kadınların şiddetten koruyacak e, tek e, şey e, can simidi olarak gördüğümüz altı bin iki yüz seksen dört Koruma Kanunu. E, bunun kalması, kalkmasını isteyen bir yeniden Refah Partisi var.
Evet.
Yine e, işte imam nikahı yasallaşsın, zina suç olsun, e, tekrar daha doğrusu aslına bakarsan yani e, kadınlar ve çocukların üzerinden e, fıtratına uygun kadın, E, ailesini ihmal etmeyecek, aile korunacak ama bu aileler beslenemiyor bile. Yani bu, bu kadar yüksek enflasyonda bunu düşünen var mı? Yok. Zaten orada yaratılan krizi böyle örtmeye çalışma söz konusu diye az önce anlatmaya çalıştım. E, bununla beraber işte şimdi bu e, önerilen, e, to, kadınlara önerilen pakete baktığımızda bu zaten bir paket, bilim dışılıkla da beslenen e, bir kadınlar üstünden işte fıtratına uygun kadın, iki çocuklar ve gelecek nesiller için eğitim sistemi üstünden e, acayip öneriler, ortaçağ önerileri görüyoruz.
Evet.
Mesela gerçek bilimler tarihi e, öğretilecekmiş ve yani bizim ecdadımızın e, okutulacağı, bizim yani modern bir bilimden bile hani uzaklaştırılacağımız ve bu ne anlama geliyor? İşte pandemi döneminde Fatih Erbakan'ın hani aşı karşıtlığı e, ve böyle tuhaf tuhaf açıklamaları da vardı hatırlarsanız. E, aşıların işte yarı insan yarı maymun çocuk doğurmasına neden olması gibi son derece bilim dışı böyle inanılmaz hurafeler.
Evet, evet, evet. Kuyruklu bebek fotoğrafları gösterip böyle.
Evet, evet, elinde yani çok acayip, yani o kadar hurafelere dayalı hani bir e, dünya, bir hayat ön, yani öneriyorlar ki topluma. Şimdi toplum bunu niye kabul etsin? Herkes aşısının peşine nasıl düştü hatırlarsan pandemide, değil mi?
Evet.
Dünya görüşü ne olursa olsun. Yani evet, bir aşı karşıtlığı var.
Hı hı.
Bu zaten dünyada da böyle bir paket. Bu bilim dışı, ör, tuhaf örümcek kafa.
Hı hı.
Ee, yine işte en çok da hem çocukların eğitim sistemi hem de kadınların e, işte ne makbul kadın diye hani tırnak içerisinde söylenen e, işte sorumluluk alacak toplumda ama hep kendine uyan rollerde sorumluluk alacak, fıtratına uygun sorumluluk alacak. E, ve örneğin bu Türkiye'deki bu pakette medreselere denklik getirilsin ve eğitim sisteminde medrese sistemine dönülsün de var.
Hı hı.
E, zina suç olsun da var. L G B T Q artı bir birey olmak suç olsun ve cezalandırılsın diyor. Bir de bunu insan hakkıymış gibi nesillerin iyi yetiştirilmesi gibi böyle son derece çarpık, e, manipülatif bir program. Sonuçta senin sorduğun soruya getirirsem yine imam nikahın resmi statü kazansın. Daha doğrusu hayatın her alanında çözüm İslam'dadır diyen bir programda e, aynen Özlem Zengin örneğinde ve bakan örneğinde gördüğümüz gibi kendi dünya görüşü ne olursa olsun, siyasi eğilimi ne olursa olsun, yani yirmi birinci yüzyılda kadınların hani e, sunulanın böyle bir dünya olmasına kimse kabul etmiyor, etmeyecek de. E, bununla beraber yine yani çok marjinal bir azınlık bu e, azınlık ama e, bir e, işte resmileşip yani oraya e, Cumhurbaşkanı veya onun hani yani yönetenlerin mührünü bastığında tabii e, bu çok büyük bir tehlike arz ediyor. Ben eğer izin verirsen e, e, İbrahim Kalın'ın da bazı e, açıklamaları oldu.
Tabii ki.
Önemli bulduğum için onu da söylemek isterim.
E, konuyla ilgili.
Tabii tabii.
Şimdi şöyle çelişki var. Yani, e, şimdi ha işte o kadar mecburlar ki, yani çünkü toplumda işte e, bir yani yeniden rıza alacak bir hali kalmamış e, iktidarın. İşte onun için o zaman baskıyla ben bunu yapayım, zora dayalı yapayım, dinden yapayım bölümünden gidiyor başta konuştuğumuz gibi. Ama e, bu uymadığı için yani bu e, giysi bu topluma e, ve az buz değil yani bu Türkiye toplumu da laikliği yüzyıl boyunca teneffüs etmiş durumda. Yani o kadar kolay değil öyle bir dünya. Ve zaten yani gelinen evrensel haklarında düzeyini düşündüğümüzde mesela İbrahim Kalın e, kadına yönelik şiddetten asla taviz vermeyeceğiz elbette gibi bir açıklama yapmak zorunda kalıyor. Çünkü bu çağda hani bu utanç verici bir şey, bunu böyle dememek, hani şiddetten taviz, e, mücadelesinden taviz vermek. Ve ilginçtir işte o e, açıklama da şey dedi. Şiddetle mücadele sadece yasayla olmaz tabii, yani o kadar ironik ki çağdaş bir yandan da bütünlüklü bir mücadele lazım dedi.
Hı hı.
Şimdi bütünlüklü sözünü bile nereden öğrendiniz siz? İstanbul Sözleşmesi'nden öğrendiniz. Yani evrensel de, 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 e, ilkeleri de atıf yapmak zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
E, ama tabii de beraberinde de işte sadece yasayla olmaz diyor. Biz de zaten yıllardır böyle diyoruz. Yani bir zaten ama bir yasayı uygulayın. Bir, hele bir uygulayın da yani. O ikincisi e, İstanbul Sözleşmesi bütünlüğünde olsun diyoruz ama siz bunu kaldırdınız zaten. Böyle konuşmak zorunda kalıyorlar ve bu kadınların mücadelesinin bir sonucunda diye düşünüyorum senin hani sorduğun soruda e, geldiğimiz evrensel haklarımız bakımından böyle.
Hı hı. Hı hı.
E, ama diğer yandan Kalın tabii ki işte aile bütünlüğünü de korumalıyız. Bazı işte altı bin iki yüz seksen dört e, söz konusu olunca da e, orada bazı yerleri e, törpülemeliyiz yani deyip yasayla oynayacaklarının da işaretlerini veriyor. O yüzden de yine seçim dönemi çok çok önemli ve burada bir çarpıtma da var. E, burada kadın beyanının işte tartışıldığını görüyoruz. Bu ama kadın beyanı üzerine tam bir çarpıtma var. Eğer süren varsa bir yani altı bin iki yüz seksen dört konuşulduğunda pek dile gelmeyen bir gerçeği de söylemek istiyorum.
Tabii. Tabii ki.
Ee, bu kadın beyanı esastır demek, bu beyana e, dayanarak e, bir soruşturma sürecinin başlamasını anlatır. E, başka bir yolu olmadığı için de kadınların bu kadar zorlu, riskli bir şey dile getirmelerine kulak verilmelidir denir. E, ve işte bu süre içerisinde e, aksi ispat edilebilir, kişi aklanabilir, hani şüpheli durumdaki aklanmayabilir.
Ama altı bin iki yüz seksen dörtte zaten iki tipte, e, önlem var. Bir koruyucu, iki önleyici. Koruyucu şiddete maruz kalan kadın için. Önleyici de şiddeti uygulayan, e, uygulama ihtimali olan fail için. Şimdi bizim, e, zaten hukuk sistemimizde ve yasada da bu önleyici tedbir, şu anda tartıştırdıkları da en çok şey ya, e, itira, şey uzaklaştırma, efendim erkekler uzaklaştırılıyor da hak ihlali oluyor diye. O bir önleyici tedbirdir ve zaten hakim dosya inceleyerek karar verir. Yani ne demek istedim? Ya bu zaten gerçek hayatta böyle işlemiyor, denildiği gibi işlemiyor. Kadın beyanıyla ilgili de tıpkı nafakayla ilgili olduğu, e, da olduğu gibi çok ciddi bir çarpıtma yapıyorlar. Bunu dile getirmek istiyorum. Yani altı bin iki yüz
Evet, sen kadının beyanı esastır deyince kadın bir şey beyan etti, hakim de e, şak o kararı verdi gibi e, anlaşılıyor.
Evet.
Öyle değil diyorsun sen. Bir, bu zaten soruşturma sürecinden geçiyor ama bu soruşturma sürecinde kadının beyanı esas alınmış olunuyor. Yani bundan yola çıkılarak daha doğrusu soruşturma açılabilmiş oluyor.
Evet. Evet ama Çağdaş, şey, önleyici tedbir dediğimiz şu uzaklaştırma kararının verildiği tedbirlerde e, dosya inceleyerek hakim karar veriyor. Zaten hani kadının beyanı öyle olsa bile hakim tersini de, de diyebiliyor. Bunu demek istiyorum.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani altı bin iki yüz seksen dörtte ya anayasacıların çalış, çalışmasından yararlanarak ben bile yıllardır içinde yaşıyoruz ama bu hani ayrımları öğrenince çok hani önemli buldum. Ee, koruyucu tedbir için her tür merciden kadınların nereye ulaşabilirlerse hani o anda bazen şiddetin sıcak olduğu zamanlarda kolluk, adliye, şönim, e, hastane ortamı, e, koruyucu çıkabiliyor kadın için.
Hı hı.
Ama önleyici olan, faili önleyen şey de her seferinde hakim karar veriyor, dosyaya bakarak karar veriyor. Dolayısıyla kadın beyanı esastır olduğu gibi işlemiyor zaten demek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, fakat kadın beyanı esastırın önemi ne? Burada yaşam hakkı ve vücut bütünlüğü önemli olduğu için, dokunulmaz kabul edildiği için burada hani buna dayanarak bu makul bir e, işleyiştir zaten. Bu makul işleyişe de itiraz edilemez. Ama zaten bir tip önlemde de uzaklaştırmada sadece beyana bakılmıyor demek istedim. Yani bu, e, ve burada tabii ki itiraz hakkı da var. Aksini ispat gibi bir yükümlülük e, de yerine getirip ispat edilebilir. E, durum hani işleyişte de, gerçek işleyişte de böyle. O yüzden buradaki ciddi bir çarpıtmayı da nafakada olduğu gibi e, yürütüyorlar. E, gerçekleri tekrar bir de buradan açıklamış olalım.
Evet, e, durum bu şekilde. Yani kadınları karşısına alan bir ittifak haline geldi ve bütün e, toplum nezdinde de bu şekilde e, bir etiketlenmiş oldu Cumhur İttifakı. Bu etiketi kendi üzerine kendisi e, yapıştırmış oldu. E, durum bu şekilde e, ve bu e, karanlık bir yöne doğru gidilecek iktidarın da gönderilmesi gerekiyor. Burada kadınların mücadelesi de hani e, iktidara oy verebilecek olan kadınları etkilemek açısından da gerçekten e, çok önemli.
E, durum böyle. Eklemek istediğim bir şey var mı Gülsüm? Süremizi tamamladık ama ekin varsa alabilirim.
E, eklemek istediğim, yani bu e, iktidarı kesinlikle göndermeliyiz. E, burada söylediğin gibi e, oylarına kadınların sahip çıkacağını düşünüyorum. Zaten iktidarın bile hani tabii ki şiddetten taviz vermeyiz falan gibi açıklamalar yapmak zorunda kalması da kadın mücadelesinin bir başarısıdır. Ve bu mücadelenin içerisinde diyelim bizle eylemlere katılmasa bile e, yani biz de kendi e, hayatı söz konusu olduğu için A K P'ye oy verenler de var.
Hı hı.
Çünkü e, kadınlar hem çocuklarını doyurmak istiyorlar, eğitim almalarını istiyorlar. Kim şimdi bu tarihte hangi A K P'ye oy veren halkımızda e, med-, sadece medresede eğitim görülmesini e, kabul eder? E, yani bu soruyu sorsunlar kendilerine seçime giderken, oy kullanmaya giderken. Bir, hem kendi hani çalışma haklarını, hayat haklarını, şiddet karşısında korunma haklarını, yaşam hakkımızı, hem de aile önemli diyorlar ya, işte e, ailesini çok önemli bulan kadın arkadaşlarımız için de yine çocukların eğitiminin ne olacağını bu kadar bilim dışı böyle hurafelere dayalı bir dünya, yani e, ortaçağ engizisyon dünyasını sunan e, programa e, karşı düşünsünler. Yani herkes sandığa bunları düşünerek gitsin diyorum. E, ve yani e, göndermekten başka yol yok diye de tekrar eklemek istiyorum.
Peki Gülsüm, çok teşekkürler. Gerçekten bu gönderme yolunda da e, kadınların izlediği mücadele, oluşturdukları kamuoyu, örgütlü mücadeleleri e, çok önemli oldu. Eğer bu olmasaydı bu e, uğraşılan şeyin ne kadar tehlikeli olduğu e, açığa çıkamayabilirdi. E, o açıdan da çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Çok e, güzel bir yayın oldu. Teşekkür ederim.
Ay, çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.